Sen hiç merak etme kızım. Eğer sen bu evliliği istemiyorsan kabul etme. Aldığımız parayı hemen götürüp geri veririz.
Ne yapıyorsun ha? Delirdin mi sen? Böyle büyük bir fırsat hayatta bir kere karşımıza çıkar. Parayı geri vermeyi nasıl düşünürsün? Çok ahmaksın. Bu değerli fırsatı kabul etmeyip kaçıracaksınız, öyle mi? Gene o evde prensler gibi yaşayacak. Buradan daha rahat edecek kesin. Böyle şanslı olacağımızı hiç ummazdım.
Ama müstakbel damadı gördün. Senden bile daha yaşlı.
Damadın yaşının hiç önemi yok Urmila. Biliyorsun, erkekler yaşlanmaz. Kötü şeyler düşünmeyi bırak artık. Kızının düğününe hazırlık yapmaya başla. Öncelikle evimizi tamir etmeliyiz. Yani en azından yaşanacak duruma getirebiliriz, öyle değil mi? Siz neden üzülüyorsunuz anlamıyorum bir türlü. Borçlardan kurtulayım, şu kafam bir rahat etsin istemiyor musun ha? Eğer sen evlenirsen kardeşlerin de senin izinden gelir. Senin evliliğin hepimizin geleceğini kurtaracak kızım.
Şimdiye kadar borç içinde yaşadık. Şimdi borçlardan kurtulmak için kızını satmak mı istiyorsun? Ben bu parayı almak istemiyorum. Ancak ekmek parasını kazanabilen bir işçiyle evlense bile onun için çok mutlu olurum. Benim için yeterli.
Neden beni bir türlü anlamıyorsun sen? Neden bu kadar küstahsın? Derdin ne senin ha? Kızların ölene kadar aç mı kalsın istiyorsun? Beni iyi dinle. Düğün hazırlıklarına hemen başlamalıyız. Yoksa insanlar bu konuyu öğrenip kıskanacaklar, tamam mı? İşi bozmaya çalışacaklar. Anladın mı? Hazırlıklar uzun sürer herhalde.
थारी चिड़कली उड़ जाएला, ए बाबुल थारी चिड़कली अब जाएला।
Anne.
ओ।
कालजेरो टुकड़ो हारो मैं बाबुल थासू
Hem
Yapamam.
दूर अब जाउला।
Hayır.
ओ थारी चिड़कली उड़ जाएला ए Babul थारी चिड़कली अब
fakirsin hem de kadınsın. Bizim gibilerin konuşmaya hakkı yoktur kızım.
Hayır.
जाएला।
Gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum.
Sakin ol.
Lütfen anne. Hayır.
Sakin ol.
Hayır.
Sakin ol kızım.
Kesariya बालमु आवो।